Merhaba oyun severler. Yepyeni bir Pes Mobile ile yine karşınızdayım. Bugün yine güzel etkinlikler var. Bakalım şöyle etkinlikleri bir gözden geçirelim beraber. Pardon, şurada hemen gelelim. Gördüğünüz gibi Manchester City'den güzel oyuncular var. Şöyle bakalım kimler var Manchester City'den. Kevin De Bruyne var. Aynen, onun gelmesini isterim. Buradan başka şöyle gel gelmesini istediğim. Evet, bir de kaleci olabilir. Tottenham var. Etkinliklerde görüyorsunuz top açılımlarında. Harry Kane var. Olabilir. Mantıklı. Bir de yani Ndombele olabilir, evet. Başka da burada istediğim biri yok. İkoniklerden bakmayacağım. Hadi bakalım bir Kevin De Bruyne verecek mi? Gel bakalım Kevin De Bruyne. Tek atmayı severim. Kevin De Bruyne'un hastasıyım. Hadi bakalım. Kim geldi? Var ya bu öyle bir şey olamaz ya. Var ya böyle bir şey olamaz. Kevin De Bruyne tek attık. Ha, var ya harbiden en çok istediğim oyunculardan bir tanesiydi. Bu efsane oldu ya. Şimdi buradan eee, yani istediğim oyuncuyu aldım aslında ben. Şöyle bakalım ikoniklerden geç. Ya bir tane de Tottenham mı çeksek? Bakalım şöyle Tottenham'a bir daha. Alıcı gözüyle bakayım. Forvet'e ihtiyacım falan yok aslında. Geç buralar ya. Şurada Kevin De Bruyne'u harbiden tek çıkarttık. Hadi bir de Agüero atalım. Bakalım gelecek mi? Kun Agüero musun? Ya Agüero'ya kaleci, hadi bakalım. Kim geliyor? Kevin De Bruyne efsane oldu harbiden. Ya bak hele tek atmalarımla harbi meşhur oldum burada be. Kim geldi? altı numara. altı numara kimdi ya? Bunlar hem de uzun sağ. Ake miydi? Aynen, Ake çıktı. Stopere ihtiyacımız yoktu. Salgıya kardeş. Şimdi top açılışlarımız bitmiyor arkadaşlar. Bugün birbirinden değerli oyuncular var. Bakalım onları şöyle bir göz gezdirelim kimler var. Messi var. Yine Kevin De Bruyne var. Ee, Lewandowski var. Mbappe. Bak. Kimi istiyorsun? Direkt sıralamaya koyuyorum. Mbappe. <clears throat> Evet, buradaki Messi olabilir. Eee Mbappe ya. İşin doğrusu dürüst olalım. Yani Mbappe iyidir. Hadi bakalım Mbappe misin? Tek atıyoruz mu Mbappe'ye? Hadi Mbappe'ye tek atıyoruz mu? Götür bizi Fransa'ya kardeş. İspanya'ya gittik. Kim geldi? Kaleci geldi. Oo, Curtis geldi.
İnanın kaleci olarak hem de yüksek randımanlı olduğu için Courtois zaten güçlü burada. Bakalım kaç? seksen sekiz, güzel. Kaleci zaten harbiden ihtiyacım vardı. Mbappe misin? Hadi Mbappe gel. Bakalım Mbappe te- Kevin De Bruyne tek attık. Mbappe ne olacak? Aha. Geliyor mu yoksa? Geliyor mu yoksa? Mbappe misin? on numara. Hadi bakalım. Aa, Lyon on numarası geldi ya. Bak ya. Depay geldi. Abi tamam, Depay'ı da severim de. Mbappe misin ya? Hadi bakalım. Mbappe'ye devam. Mbappe çıkana kadar devam. Mbappe misin? Hadi bakalım. Arkadaşlar yok mu bir Mbappe? Aa, İspanya'ya gitti. Kim geldi? Yine bir Barcelona'lı yirmi üç numara. Tipi çok tanıdık geldi <laughs> ama bakalım Umtiti. Aa, iyi. Gene stoperdi. Ya stoper benim ihtiyacım yok ya. Yani eyvallah tamam. Güzel adamlar da ben Mbappe istiyorum ya. Yok mu Mbappe'miz? Hadi bir Mbappe gelsin. yirmi yedi siyah toptan gelmiyor mu bir tane Mbappe? Mbappe geliyor mu? Mbappe geliyor mu? Ay arkadaş. yirmi üç numara. Arsenal'in yirmi üç numarası. Guendouzi değil ama o. Bakalım David Luiz'miş. Ya David Luiz'in Allah için tipiyle ne alakası var onun? Neyse arkadaşlar. üç tane top hakkım var. Hadi Fransa'ya gidelim. Mbappe gelsin. Hadi Fransa. Fransa götür bizi kardeş. Ya gene İspanya'ya gittik ya. Bu sefer de Real Madrid'den biri geldi. Hadi bakalım. yedi numara. Eden Hazard. Hadi bakalım. Hazard güzel. Yani harbiden menajerde sevdiğim bir oyuncu ama yani şu oyunda pek de oynatacağım tarzdan bir oyuncu olduğunu zannetmiyorum. Ben Mbappe istiyorum kardeş. Bana Mbappe vermek zorundasın sen bak. Mbappe, hadi bakalım. Ver Mbappe'mizi. Hadi Kylian gel koçum. Hadi ya gene mi İspanya? Yeter İspanya ya. Ben İspanya istemiyorum ya. yirmi iki numara. Kim bu ya? Bir Mbappe vermedin arkadaş ya. Yani Hermoso da tam da aradığım oyuncu, vay be. Son çekiliş. Hadi bakalım. yirmi altı toptan gelir misin Mbappe? Hadi Mbappe gel bize. Mbappe geliyor mu? Son topu hadi bakalım Fransa'ya götür bizi. Aa, bu, bu uçtu gitti ya. dokuz numara. Ne yapacağız dokuz numarayı ya?
Evet. Nokta atışsın, bravo kardeş. Pablo geldi. Maalesef Mbappe şansımız yok ama etkinlik süreci için e, devam edeceğiz. İnşallah Mbappe'yi bu hafta içinde tutturmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani Kevin De Bruyne güzel bir kazanç oldu benim için. Şöyle gelelim, takıma girelim. Yani Mbappe şey e, Kevin De Bruyne çok iyi oldu. Takıma giremedim bu arada. Şöyle sözleşmeli diyelim, temsili geç. Takıma gelelim. Yani görüyorsunuz da burada iki tane defansif orta saham vardı. Şu Kevin De Bruyne'ü zaten doksan beş olarak getirdik. Sen bu uç kardeş doksan sekiz tabii ki olmayacaksın. Seni bir değiştirelim. Şu an göbek taktiğime göre düşüksün. Seni yükselteceğim. Ee, Kevin De Bruyne harbiden istediğim bir oyuncuydu. Ee, bu kadroyla tabii ki oynamayacağız. Daha da değiştireceğiz. Başka Pes Mobile videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.